Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. Yine yepyeni bir videoyla, yepyeni bir sohbet videosuyla karşınızdayım. Yine bu sefer arabada yolculuk yapıyoruz. Arkadaşlar bu seferki videomuzun konusu Almanya'ya gelmeye, Almanya'da yaşamaya değer mi? Bence değer. Arkadaşlar Almanya'ya gelmeye değer mi? Birincisi şunu şöyle söyleyebilirim. Gene sıralama yapmayayım. Daha önceki videolarımda dezavantajları, avantajlar, Almanya'da yaşamla ilgili videolar yapmıştım. Onları şöyle bir yerlerden, üst katlardan filan seyredebilirsiniz. Arkadaşlar Almanya'ya gelmeye tabii ki değer ama şöyle söylemek istiyorum. Gelme amacınız önemli arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi dakik olmaya hazırlıklı olmak. Bunu çok samimi söylüyorum. Dakik olmanız gerekiyor. Yani bu size sıralayacaklarımı başarabilirseniz işte o zaman gerçekten Almanya'ya gelmeye değer. Üçüncüsü bir muhasebeci edasıyla kendi özel şahsi dosyalarınızı, evraklarınızı saklamanızı öğrenmeniz gerekiyor. Yani bir muhasebeci gibi evinizde çalışmanız gerekiyor. Çünkü neden? Yıl sonu vergilerini düşmeniz için işte yıllık ne kadar kazanç yaptınız, çalışsanız bile, yani bir yerde çalışsanız bile bunların geldisi gittisi filan vesaire bunları hep tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi bir nevi muhasebeci gibi. Gurbette yaşamaya alışmak, bu gerçekten önemli. Hani burada yaşamaya alışmak, alışabilir misiniz, alışamaz mısınız? Psikolojik olarak buna hazır mısınız? Eğer bunu atlatabilirseniz, burada yaşamaya <laughs> alışabilirseniz işte o zaman gene değer. Sevdiklerinizden ayrı kalmak. Yani bununla yaşamayı öğrenirseniz arkadaşlar gerçekten daha iyi. Kültürünüzden uzak kalmak, kültürünüzü yaşayamamak. Bayramlarda sevdiklerinizden uzaksınız. Bayramlarda burada Türkiye'de tatilinizi yaparken, bayram havasını yaşarken burada yaşayamıyorsunuz. Buna hazırlıklı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar entegre kurslarını tamamlamak. İşte bu Almanca kursları ya da sosyal aktivite kursları, bunları tamamlamanız gerekiyor. Bunlar için zaman ayırmanız gerekiyor. Ki süresiz oturma izni alabilmeye hak kazanabilirsiniz. Çünkü süresiz oturma ve çalışma izni aldığınız zaman işte o zaman hayat burada daha güzel. Öbür türlü her 2 ayda bir, 3 ayda bir ya da bilmiyorum size verilen süre oturma ve çalışma izniniz belki 3 aylık olacak, belki 6 aylık olacak ya da en fazla bir sene olacak. Onun için süresiz oturma ve çalışma izni bu gerçekten çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar ilk 3 senenin zorlu geçmesi. Buraya alışmak, kulağınızın Almanca'ya alışması, Alman mutfağına alışmanız. Her ne kadar yani Alman mutfağı derken tabii ki Alman mutfağı yemek zorunda değilsiniz. Fakat Alman malzemeleriyle pişirilen Türk yemeklerine alışmak zorundasınız. Çünkü daha önce de söylediğim gibi burada pişirilen Türk yemekleri Türkiye'deki gibi olmuyor. Her zaman özlem ve geri dönme isteği muhakkak olacaktır. Bu herkeste vardır. Sonuçta Vatanınızdan uzaktasınız. İş böyle olunca da yapacak bir şey yok yani. Sonuçta buraya bir şekilde gelmişsiniz. Burada hayatınızı bir şekilde idame ettiriyorsunuz. Ona göre de hazırlıklı olmanız gerekiyor. Yani bu kıstasları aşmanız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de en önemlisi, son madde olarak açıklıyorum bunu. Sevdiğiniz insanların size her zaman geri dön baskısı. İşte bu insanı acayip yıpratıyor. Bunları da göz önüne alın. Bu tarz şeylere hazırlıklı olduğunuz zaman işte o zaman Almanya'ya gelmeye değer mi sorusuna evet arkadaş, Almanya'ya gelmeye değer. Bunu çok samimi söylüyorum. Bunların dışında alım gücünüz yüksek, hayat standartlarınız yüksek, gezme, tozma, yani seyahat özgürlüğünüz var. Var da var. Yok diye bir şey yok. Her şey var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Bu arada kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı sakın ama sakın unutmayın. Tekrar söylüyorum, ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler.